Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Student Coin alacağınızı göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Buraya Student Coin yazıyoruz. Daha sonra buraya giriyoruz. Ondan sonra bu sayfada aşağıya doğru kaydırıyoruz ekranımızı. Şu kısmı geldiği zaman Invest in STC Token with dediği kısımda 3 tane seçenek var. Biz en kolay yöntem olarak Any Crypto Base Coinbase yapıyoruz. Buy'a basıyoruz. Burada işte hani ne kadarlık almak istediğini söylüyor. Bu henüz daha piyasaya çıkmadı ama Mayıs'ta piyasaya çıkacakmış muhtemelen. Ben çok bir miktar yapmadım. Ben kendim 17.1 dolarlık aldım. Sizin bütçenize göre alabilirsiniz ama çok atmanızı tavsiye etmem. İşte buradan atıyorum 17.1 dolar daha bastınız. Ondan sonra burada isminizi soy isminizi giriyorsunuz. Ondan sonra burada USD Coin değil, aşağıda Show More'a basıyorsunuz. Like, burada bir farklı seçenekler var. En uygun olanı Litecoin. Burada komisyon çok çok az. Litecoin'e basıyorsunuz. Burada size bir adres veriyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Bu kopyaladığınız amount'ta burada bir amount yazmış. Yani sizden bu kadar LTC transferi istiyor miktar olarak. Binance'e gireceksiniz. Binance kullanıyorsunuz veya diğer platformlar. Bu kadar miktarda LTC alacaksınız. Ondan sonra oradan para transferi yapacaksınız. Şu adrese göndereceksiniz. Sonra hesabınıza yatar Litecoin'ler. Bu söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. İyi günler dilerim.